Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika bir bilgisini sizlere aktarmak istiyoruz. Son bir aydır suç örgütü lideri olduğu belirtilen Sedat Peker'in iktidar üyelerine ve bakanlara ilişkin dile getirdiği iddiaları konuşuyordu. Özellikle Peker'in Süleyman Soylu ve Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım hakkında sarf ettiği sözler çok tartışılmıştı. Bugün ise sosyal medya Sedat Peker'in yakalandığına dair iddialarla hareketlendi. İddialara göre Peker'in, MİT destekli SAT askeri operasyonu ile Birleşik Arap Emirlikleri'nde kaldığı evde yakalandığı belirtildi. Operasyonun da Katar üzerinden İHA desteğiyle gerçekleştirildiği ileri sürüldü. Gündemde konuşulmasına rağmen Sedat Peker'in henüz yakalanmadığını, ancak operasyonun an meselesi olduğunu doğruladı. İşte o operasyon iddiaları yankıları sürüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.